Siz de eğer kupanız buraya yetmiyorsa arkadaşlar alt kulüplerimize gidebilirsiniz. TRS Akademi 24.000 ve 25.000 kupa üstü arkadaşlarımızı oraya bekliyorum. Ve TRS'de Red White var. TRS Red White. Oraya da gidebilirsiniz. İşte 20.000 kupa üstüyseniz 20.000, 19.000 falan hepiniz gidebilirsiniz arkadaşlar oraya. Diğer sezon arkadaşlar videoları daha da sık sık atmaya çalışacağım. Çünkü artık 40.000 kupaya, 42.000 kupaya kasacağım. Bir K'lar havada uçuşacak. Konuşamadım. Yani bu yüzden videolar çok sık sık gelecek arkadaşlar. Size böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eşleştirmeyi de çok geç buluyor ya. <laughs> Bıktık. Aha buldum. Videonun şansına. Normalde böyle bulmaz. Penny Jesse Rico. Hadi bakalım. Siz de burada bu kompla kasabilirsiniz arkadaşlar. Bull oraya gidiyor. Şöyle vuralım. Bull zıplıyor arkadaşlar. Penny ona destek veriyor. Yandan da gördüğünüz gibi Gale aksesuar basıp zıplıyor oraya. Şöyle dur. Hayır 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 şimdi dur. Ah. Taretimiz var, bu açıdan iyi. O %70'e 80'e 6. Çok iyi gidiyoruz. Tamam, aldık burayı. Tamam, aldık maçı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok basitti. Ve arkadaşlar <laughs> 6000 36.999. Bakalım son maçı alıp olabilecek miyiz? 37.000 kupa. Şarjımız da çok az kaldı.
Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Böyle videoların sık sık gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kulübümüze de gelmek isteyen olursa sohbeti, muhabbeti güzel, saygılı, samimi bir ortamımız var. Pam, Nita ve Raf. Bakalım. Aha, ne yapıyor lan bunlar? Oo, bizim işimize geldi bu. Kazanacağız yüksek ihtimalle bu eli. Basayım, zaten bir işe yaramayacak. Şöyle şuna. Ölmesin şu bizim adam. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Dalga geçiyorlar bizimkiler. Video çok kısa olacak sanırım. O yüzden en iyisi bir maç daha atalım. O maçı bulunca arkadaşlar tekrardan kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, maçı buldu. Bakalım, Rosa var rakipte, bir de Poco var. Bilmiyorum nasıl bir seçim Rosa ve Poco. Pek fazla iyi olduğunu sanmıyorum. Bayağı da kasıyor. Videoda olduğum için. İyi, bizim Koray abi ölmedi. Koray abi ölmedi. Aksesuar basayım dedim. Olsun, öndeyiz. %70'e 30'luk bir fark var. Uf, çok sıkıntı. Bak Rosa ile Poco orada çok iyi işbirliği yapıyor. Aa, Poco gitti. Poco gitti. Aldık onu. Tamam, çok iyi. Tamam, maçı aldık. Oh. Bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz.